Şuralarda magnet alınacak yerler var. Dönüşte buralara bakalım. Böyle grupla beraber gidiyoruz. Evet, şu an S T Naum'a gidiyoruz. Kiliseye gideceğiz. Değerli ve önemli bir kiliseymiş. Umarım buralarda bulabiliriz. Neresi olduğunu şu an serbest zamandayız. Evet. Burası bayağı bir yokuş yukarısı. Nefes nefese kalıyorsunuz. Ve yerler Arnavut taşlarından oluşmuş. E, yürümesi bayağı zor. Ona göre <laughs> ayakkabı giyinin yani buraya geleceksiniz. E, şimdi biz kiliseye doğru gidiyoruz. E, sanırım şu karşımızdaki çok içerisinde çok güzel freskler var dedi. Tarihçiyseniz mutlaka girin dedi rehberimiz. Etraf yemyeşil, inanılmaz güzel. Mutlaka gelin burayı görün. Ee, içerisi ücretliymiş. Ne kadar bilmiyorum. beş altı euro kadar bir şey dedi, e, rehberimiz. İçeri girip bir bakalım. Tekrar gösteririm. Evet, şöyle sonsuz bir göl manzarası size. Her yer fresk dolu. O kadar çok ayrıntı var ki. Şu an büyülenmiş durumdayım. Her yer detay, her yer. Her yer fresk. Tüm çatılar. Bakar mısınız? Buraya mutlaka gelin. İnanılmaz bir büyüsü var. Arkadaşlar, bu sadece dinle alakalı bir şey değil. Bu bir kültür. Lütfen bazı şeyleri saptırmayın. Bu inanılmaz bir kültür. Değil mi? Sadece dinle alakalı bir şey değil.
Bak burada ibadet ediyorlar. Şöyle göstereyim. Ama sadece ibadetle alakalı bir şey değil gerçekten. Bakar mısınız? Bizde hat sanatı ne kadar önemliyse, gittiğimiz tüm camilerde ne kadar hat sanatı varsa, burada da fresk sanatı önemli. Bunlar önemli. Onun için gelinip görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi ziyaret ettik. Bizden ücret almadılar. Şöyle. Böyle doğal bir güzellikte hakim. Hemen kiliseden çıkınca küçük küçük köprüler yapmışlar. Evet, kiliseden çıktık. Çok güzel bir doğa manzarası var burada. Buraları çekmeye çalışıyorum. Bu arada kiliseye girdik ama bizden herhangi bir ücret almadılar. Yani normal gezdik, baktık. Herhangi bir ücret almadılar bizden. İnanılmaz etkiliydi ya, büyüleyiciydi. Mutlaka gelin görün derim. İmkanınız doğrultusunda. Gelin görün derim. Yani ne kadar ücret isterlerse verirdim ben. Çünkü o freskler inanılmaz anlamlı, inanılmaz güzel yani. Evet, şimdi biz tabii e, saatli gezdiğimiz için geri dönüş olarak inmeye başladım ben. <laughs> Bir, bir yandan da gözüm Kübra'da, o nerede acaba diye. O daha dakik benden. Onun için peşinden gidiyorum. Dur bakalım. Etrafı çekmeye çalışacağım. Aa, insanlar gayet güzel insanlar. Güzel karşılıyorlar her şeyi. Çok fazla böyle büyük tepkiler vermiyorlar. Şimdilik iyi gidiyor. Evet.
Ay göl falan çok güzel ya. Burada tekne turu yapmak istedik ama zamanımız kısıtlı olduğu için e, tekne turu yapamadık. E, Matka Kanyonu'nda daha çok zamanımız olacak büyük ihtimalle. Orada yaparsınız dediler. E, bakalım. Nasibimizde ne varsa onu yaşayacağız artık. Ama tekne turu yapmak isterseniz de burada on euroya falan tekne turu yapılıyor. Gölün içini göstereceğim şimdi size. İnanılmaz güzel, inanılmaz temiz. İçindeki taşlar, o nilüfer yaprakları falan hepsi belli oluyor. Baksanıza şuraya ya. Ya dursun. Bir tane fotoğraf çekeyim arada. Arada fotoğraf çekilmeyi unutuyorum. Sonra diyorum ki ben burayı gezdim gördüm diyorum. Fotoğraf yok ortada. En azından video var. Evet, şimdi ben buluşma noktasına doğru gidiyorum. Tekrar görüşürüz. Gölü çekip hemen e, göstereceğim size. Çevirdim. Tekne turları buradan yapılıyor. Şöyle bayağı bir e, yeri var, böyle bayağı bir gezdiriyorlarmış. Şu şekilde. Şurada gidilecekleri yerleri de gösteriyorlar. Şöyle bir tarafınız göl. Burada da yüzülebiliyor, yüzülebiliyormuş.